Herkese selam arkadaşlar. Bugün doğum gününe hazırlanıyoruz. O zaman hadi hazırlanmaya başlayalım. Bu arada okuldan yarım saat önce falan çıktım. Hemen banyoya girdim. Şimdi de saçımı tarayacağım. Ve arkadaşlar şimdi saçıma bunu sıkacağım. Bunu hala çözemedim ama bu galiba koku gibi bir şey. Çok güzel kokuyor çünkü. Keratin. Onu sıkacağız. Umarım keratindir çünkü keratin yazıyor burada. Hemen şimdi ıslak mendili sileceğim. Şimdi acaba ne giyeceğiz? Ve arkadaşlar buldum. Bu arada annemin dolabında değilmiş. Benim dolabımdaymış. Şimdi arkadaşlar elbiseyi denedim böyle. Ama bilmiyorum, ben çok şu an aslında beğenemedim. Yani kameradan şu an güzel çıkıyor olabilir, beğenebilirsiniz kameradan ama gerçek hayatta <laughs> yani gerçekte bakılınca çok fazla beğenemedim. Bu arada burada da ayna var. O yüzden bakıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle annem biraz daha kurusun dedi saçların. Topuz yapacağız. Şöyle üstten bir topuz yapacağız. Balerin olacağım. Şimdi ise ben gloss falan süreceğim büyük ihtimalle. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Gözlerime şöyle açık bir şey sürdüm. Açar simler çok çabuk kuruduğu için az sürdüm maalesef. Gloss'umu sildim, daha doğrusu ruj. Şimdi ise bu arada daha gloss derken de parlatıcı sürmedim. Parlatıcıyı çıktığımda sürüyorum. Nedense arabada sürüyorum. Şimdi şöyle bir rimelim var. Onu süreceğim. Bu arada Umay benim rimelimi çaldı ve vermedi. Tamam Umay dedim, senden bahsediyorum, sen gel.
Ben de makyaj yapacağım da.
Gel. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz ojemiz bu. Annem yeni almış. İlk öncelikle şöyle bir tokayla saçımı şey yapacağım. Bu arada böyle toplamayı bilmediğim için hemen şöyle yapıyorum. Umarım gözükmüştür. Çünkü saçlarıma da bulaştığı için. Çünkü oje sürerken şekilden şekile giriyorum. Hadi bakalım. Benim biraz kötü olmuş olabilir. Özellikle şu, bunu sileceğim ama. Şimdi diğer ele geçiyorum. Bu kameradan kötü gözüküyor. Bu da işte. Arkadaşlar telefonun şarjı bittiği için çekemedim. Şimdi annem saçlarımı böyle yaptı. Topuz yapmadı. Arkadaşlar çok güzel. Anne çok teşekkür ederim. Arkadaşlar annemin şu an mantar kurabiyesini yiyorum. Çok güzel. Çok güzel.
Ve arkadaşlar favorim rujumu alıyorum. Sonra glossumu alıyorum. Şimdi süreyim hemen. Sürdüm. Ondan sonra kulaklığımı alıyorum. Sonra Legolas'ın canımı alıyorum. Arkadaşlar şimdi arabaya bindik.
Ay şarkı açtım sonra çekeceğim.
Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar doğum gününe geldik. Tam Uprise'ın önünde, yani karşıda bir kafede oluyor. Şimdi gidiyoruz. Normal değil, kendime simit almıştım ama hava çok sıcak. Defne doğum günü kızı çok güzel olmuş. Görüyorsunuz çok güzel doğum günü. Güzel mi? Ve arkadaşlar doğum günü bildiğiniz gibi çok güzel.
Benim arkamdan çekmeyin.
Arkadaşlar videonun <laughs> sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.